Ne durumdasın?
Üstünlük alıyor. Ya G-Lock'unun amına koyayım senin pilot, amına koyayım G-Lock'unu be. Aptal orospu çocuğu 2 saniyede bayılıyor ya.
Sakin ol.
Herifi bile göremiyorum artık amına koyayım. Herif pozisyon almış arkama. Bak bak bayılıyor yine. Ulan adam benden nasıl ilk kat daha fazla G çekiyor amına koyayım. Hızımız aynı, herif çekiyor zart diye ya. Tabii sortiyi uzatınca 3 saat pilotun G dayanıklılığı indi amına koyayım sıfıra. Öldürecek bu herif beni burada. Geri zekalı pilot, nefes almayı kes öyle amına koyduğumun salağı. Panik ediyor kendine, G dayanıklılığını azaltıyor ya. Aptal orospu çocuğu yani, bu kadar salak olamaz bir insan ya. Geri zekalı kaçıyor karşımdaki salak.
Sikeyim. Of. Of.
Ulan benim pilot salak, bu karşımdaki daha da salak. Aptal orospu çocuğu, kaçma gel buraya, sikeceğim senin ananı. Gel gel. Arkanı döndüm orospu çocuğu gel. Sıkıyorum arkandan, gel orospu çocuğu.
Ananı sikeyim.
Ulan o kadar avantaj aldım bir de vuramadın ya. Amını siktim salak seni, gel buraya.
Of. <laughs>
Orospu çocuğuna bak ya. Yavşak ibne.